Kadir yağ yanıyor.
Yağ yanıyor.
Bak ona yağ koymadık Kadir işte.
Sıvı yağ mı koyayım içine?
Tereyağı koymadık bunun içine. Böreğin içine.
Bir taneden bir şey olmaz. Bu tereyağına sıvı yağ ekleyeyim mi?
Of of.
Dış ses benden oynuyor, hamur bir türlü açılmıyor, tereyağı bir yandan erimiyor. Oh, oh.
Erimedi mi?
Az kaldı abla.
Kadir salla onu biraz.
Tereyağını da ben mi eriteyim avucumun arasında? Ateşe koydum. Sepiyorum.
Sep. Ama kaşıkla sep Kadir, o ne öyle? Kadir ömrümü yedin.
Ay Allah abiye sabır versin. Sen her iş yaptığında adama da böyleysen zavallı adamcağız. Onun için yanıma geldi, iki büklüm oturdu. Dedim ki abi dedim eğer tehdit altındaysan bana dedim işaret ver, giderken seni götürelim buradan.
Lütfen ama ya.
Ben abi ah abim ah abim.
Bu arada ben de çok zor şartlarda çalışıyorum.
Evet bir elinde bıçak ya bak şu adamın ellerini bir çekin. Görüyorsunuz. Abla soğan içinde kokmaz mı peki?
Hayır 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 hiçbir şey olmaz.
Sorayım da ben aklımda kalmasın. Hamur çok güzel açılıyor yalnız. Hiç yırtılmıyor.
Kim yoğurdu onu?
Maşallah.
Şimdi şu masayı hemen temizliyoruz, baklavayı açıyoruz.
Evet geldi sıra buz, burma mıydı büzme miydi?
Burma.
Burma baklavamıza geldi. Ablamın muhteşem ince çubuğuyla yapacak şimdi.
Evet alayım çubuğu.
Buyurun efendim.
Çubuk da buna kısa geliyor. Kadir her şeyi sen bilmiyorsun da bu çubuk. Ne çubuğu? Bunu benim arkadaş. Bu çubuğu nereden almış çok merak ettim.
E niye herkes normal oklavayla yapıyor?
Kalın oluyor.
Çok doğru, içi bomboş oluyor. Oklavayı çekince boşluk oluyor içinde.
Aynen. Hani tepsi nerede? Tepsi nerede?
Ne tepsi hangisini yapacağım? Şunu vereyim mi?
Diyorum ya benim bütün şeylerime kızlar.
Bak gel gel.
Buna kare bir şey olması lazım. Siz yuvarlak getirdiniz.
Kadir şeyin altını kapat.
Neyin? Etim mi?
Evet.
Kapattım.
Ay çok merak ettim bu kadın bunu nereden bulmuş?
Arayıp soralım mı?
Vallahi soracağım yani ilk işim şunu nereden buldun diye soracağım yani ona.
Uganda'dan ithal etmiş.
Heh, nereden ithal etmişse artıkın.
Peki sen o çubuğun onda olduğunu nereden biliyordun?
Tahmin ettim.
Patlıcanlar ne olacak?
Patlıcanların içini alacağım ben biraz da. Hangi vakit alacağım onu da bilmiyorum.
Ben alayım onları.
Al hadi.
Sen patlıcanı oyarken böylesin. Bir de sen ilk aya çıkan insan olsaydın ben bilmiyorum sen ne yapar.
Ben dönmezdim.
Sen <laughs> gider gelmez dağları gibi orada kalırdın. Sen var ya heykel heykeltıraş tutardın. Zaten ay boş, kimse sahibi de değil. Oraya parsel parsel kendi portrelerini yaptırdı krakerleri.
Ben çoktan ekip biçmiştim onları.
<laughs> Sen çoktan orayı müteahhit. Biz geldiğimizde buralar hep krakerdi.
Vallahi tapu kadastro arardım oralarda.
Benim orada klostrofobim tutardı. Her yer delik delik. Uy. Kova alçı yapardım, delikleri doldururdum. Büzüklü büzüklü duruyoruz aynı sünger gibi.
Klostrofobiyle ne alakası var onun?
Neydi klostrofobi? İlk defa bir yabancı kelime ezberledim. O da yanlış mı oldu?
O kapalı yerde kalma korkusu.
<laughs> Peki bilemedim onu. Olabilir. Süre nerede süre?
Ay bana süreyi söylemeyin lütfen.
Süreyi söylüyorum.
Söyleme.
Söylemeyin kadına süreyi.
Son kırk dakika.
Oo iyi iyi, baklava bitti zaten anne. Tamam gayet iyi.
Tabii canım, açınca bitiyor zaten, pişmesine gerek yok.
Tam kırk dakikada da pişer baklava.
Ay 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 Allah.
Hadi o zaman.
Bir anda veriyordu fırına sossuz.
Aklım gitti gene. Gene aklım gitti.
Nerede sos? Şu an eli ayağına dolandı kadın heyecandan.
Aa pilav.
Pilava ne oldu?
Ne oldu? Pilavın altı kapanmış pilavın.
Sönmüş mü altı?
Evet. Ana şimdiye pişmişti bu pilav. Bir de bir şey değil. Suyunu da şey gibi çekmiş. Pişmeden suyunu çekmiş çiğ çiğ.
Baklavadan hala haber yok aşağıdan. Baklava gitti, ses gelmedi aşağıdan.
Ben ne bileyim, gidip bir soralım isterseniz.
Tüh ya.
Evet ne yapıyoruz? Abla şunun hemen sosunu yapıp dökelim.
Tamam tamam yapıyorum. Bir dakika, salça nerede?
İsterseniz camdan görümce görümce diye bağırın.
Görümce görümce görümce.
Gel dön abla böyle.
Şimdi ben böyle çiğden sos koymuyorum ama bir dakika, bunu ben burada yağla bir pişireceğim.
Pişireceğim mi?
Çiğ olmasın.
Zeynep Sena Hanım. Baklava ne durumda?
Şöyle açıklayayım. E, hamuru pişti sanki, kızarmaya duruyor artık.
Tamam yeni yeni kızarıyor. Evet. Tamam şu anda alev püskürüyor çünkü. Tamam ama ona bir şey olursa seni yakar, ben sana söyleyeyim.
Baklava pişirmeyi bilmiyorum ama öyle söyleyeyim.
Tamam söylüyorum hemen. Tamam görüşürüz. Kız gelin baklava pişirmeyi bilmiyormuş ya.
Bak.
Hiç baklava pişirmemiş ki kız. Ama dedi ki üstü kızarmaya duruyor dedi. İstersen koş bir bak da gel.
Dur ben yukarıdan benim kızlardan birini göndereceğim.
Bak bence sen git bak. O kadar uğraştın sonra vallahi bir başkasının hatasına mahvolur.
İyi sen şuna biraz tuz at, ben geliyorum.
Tamam ben atıyorum sen koş.
Ne oldu baklava?
Pişiyor.
Son beş dakika.
Yemezler.
Vallahi baklava yerler mi yemezler bilmem ama son beş dakika.
Mümkün değil.
Bence şunu ver bir yandan ısınmaya dursun, üstüne sosu dökeriz.
Ben herkese çok adaletli davrandım ama bana çok adaletli davranıldığını düşünmüyorum. Yani Esma Hanım neden bana iki verdi hala anlam veremiyorum.
Aa, pilavın altı sönmüş yine.
Allah Allah, ne oluyor buna?
Kadir kapatmıştır kesin.
Ben ellemedim be.
Ama bu pilav var ya, ben ben saymıyorum. Vallahi ben bunu saymıyorum. Böyle bir şey yok yani, gerçekten yok.
Kim kapattı onu?
Ay bilmiyorum vallahi, bu pilav var ya.
Al abla su.
Ziyan oldu ya.
Bu haftanın en zor menüsü önce Derya Hanım sonra ben.
Tuz koydunuz mu?
Baklavanın şerbeti dökecek, sen hala karabiber diyorsun.
Tuz koydum. Baklava pişmedi ki daha.
Necla Nur Hanım getirin şu baklavayı.
Hayır Necla Esma Nur.
Bu haftanın en zor menüsü benim menümdü. Çünkü ben eti pamuk gibi pişirdim. Profiterol tatlısı yaptım. Herkes çok beğendi, hayran kaldı. O yüzden en güzel menü benim menümdü, benim masamdı.
Salatanın sosu yok.
Tamam geldim.
Hadi şunu yapalım.
Tamam, zeytinyağımızı.
Hadi abla.
Daha peynirleri koymadınız.
Onu en son serviste koyacak.
Peynirleri ben en son, en son.
Kız ona dökmeseydin tasa yapmayacak mıydın sosu?
Aa yok.
Ee, bu haftanın en zor menüsü, en uğraştırıcı menü benimdi ve ben her şeyimi gayet güzel yetiştirdim. O masaya da getirdim, koydum.
Kadir böreği çıkart, ben baklavayı almaya gidiyorum. Böreği hemen çıkar Kadir.
Son iki dakika.
Tamam.
Bu hafta herkesle yarışmaktan gayet memnundum ama Derya Hanım'ın net cevapları ve kestirip atmaları, hani ben bunu söyledim bitti, üstüne kimse bir şey söyleyemez tavırlarından hiç memnun değilim.
Esma Hanım nerede kaldınız?
Hadi gel gel gel.
Tamam geldim, geldim.
Olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Gelinin canını okumadın değil mi aşağıda?
Yok hayır.
İyi gene kız iyi pişirmiş ilk defa pişirmesine rağmen. Var ya eminim başından ayrılmamıştır fırın.
Bakın ben de domatesten gül yaptım size.
Ay çok güzel olmuşlar.
Ay, bugün sanat eseri konuşturuyor. Abla çabuk şerbeti getir hadi dakika geçiyor.
Ne dakika geçmesi? Son bir dakika.
Hadi. Kepçe, kepçe nerede?
Kepçe istemiyorum, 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 istemiyorum.
Dökeceğim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Şu baklava şerbetle kavuştu ya.
Pilavın altı kapanmış.
Hayır hayır ben kapattım.
Hayır be da. Sen kapattın. Aklım çıktı gene.
Ay ödümü patlattın ya. <laughs> Ben kapattım.
Şu mutfaktan ne olur çıkalım artık.
Son yirmi saniye.
Oldu tamam.
Saymıyorum. yirmi yirmi saymıyorum, çıkalım artık dışarıya. Stres topu olduk burada. Tamam mısın?
Tamamım.
Her şey tamam.
Her şey tamam.
Hadi hakkıyla da şu yemekleri bir an önce sun, yesinler, gidelim artık.
Eksik var. Son on saniye.
Ne eksik?
Peynir.
Peynir hazır burada zaten, doğrayacak onu.
Onu sunarken yapacağım.
Abla sen ona bakma, hadi gidiyoruz efendim.
Sunarken.
Evet, İzmit haftasında son günde ablamın ellerine sağlık. Şaşalı evinde şaşalı yemeklerini hazırladı. Şimdi sıra geldi puanlamaya. Haydi buyurun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.